Kaymakamlığımızın koordinasyonunda Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı bünyesinde hayata geçirdiğimiz aşevimiz her gün yüzlerce vatandaşımızın hanesine sıcak yemek hizmeti sunmakta. Sosyal devlet ilkesinin en somut örneklerinden biri olan aşevimiz ilçemizde yüreklere dokunuyor, gönülleri ısıtıyor. Bizler burasını sadece yemek pişirilen bir yer olarak değil, birliğimizi ve beraberliğimizi pekiştirdiğimiz bir yardımlaşma ocağı olarak da görüyoruz. Bizim medeniyetimiz paylaşmanın ve dayanışmanın üzerine kurulu. Bu anlayışla hareket ediyor, vatandaşımızın duasında yer alma gayretiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz.